Evet sevgili izleyenlerimiz, şimdi de Niksar Tatsam Süt ve Süt Ürünlerinin standındayız. İşletme sahibi Ömer Yılmaz Bey ile beraberiz. Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Hangi ürünler var? Bahsedelim biraz.
Tel peynirimiz var, çeçil peynir dediğimiz. Tereyağımız bizim, yaprağımız bizim, Erbaa'nın meşhur yaprağı. Salçalarını kendim, ben kendi fidanlığımda yaptırdım. Benim fidanlığım da var, ceviz fidanlığım var. Köy peynirlerimiz bizim, cevizlerimiz zaten bizim bahçelerimizden. Bütün mahsuller aşağı yukarı bizim. Cevizli sucuk bizim. Biz aile şirketiyiz. Yaptığımızın da en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tereyağlarımız en doğalı. Bütün verdiğimiz poşetlerin içerisine özellikle kartımızı koyduk ki farkımızı görsünler. Hiç kimse şu bizim yaptığımız tereyağı kokuduk da burada tattıramaz malına güvenip de. Biz buna sonuna kadar güveniyoruz. Herkes de memnun kaldı. İnşallah geri dönüşleri de olur diye bekliyoruz.
Sektöre örnek bir firma burası diyebiliriz.
İnşallah ufaktan başladık, büyüyeceğiz nasip olursa.